Kıymetli dostlar, Kur'an'ı yaşamak en büyük cihattır. Sünnet-i seniyeye tabi olmak, sünnet-i seniyeyi yaşamak en büyük cihattır. Siz en büyük cihatla cihatlanın. Kur'an'ı öğrenin, Kur'an'ı yaşayın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnet-i seniyesini öğrenerekten Kur'an'ı sünnet-i seniyenin gölgesinde yaşayın. Kur'an'ı sünnet-i seniyenin dairesinde yaşayın. Kur'an'ı heva ve hevesini peygamberleştirmiş, heva ve hevesini ilahlaştırmış, heva ve hevesini şeytaniyete çevirmiş olan zavallıların yolundan değil, Kur'an'ı Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve temiz ashabının yolundan yaşayın. Kur'an'ı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ve ashabının ve onun velilerinin yolundan yaşayın. Neydi belirsiz, dinini, aklını, mantığını, fikrini, bilgisini batılılara peşkeş çekmiş, şeytana peşkeş çekmiş, heva hevesine peşkeş çekmişlerin izlediği yoldan yaşamayın. Bunlar sapıklıktır. Yol Kur'an ve sünnettir. Yol Kur'an ve sünnet dairesindeki imamların içtihadıdır. Yol Kur'an ve sünnette, imamların içtihadı dairesinde velilerin yoludur. Eğer o yolda yürümüyorsa bir kimse eninde sonunda sapkınlığa varır. Herhangi bir bela, herhangi bir musibet, herhangi bir sıkıntı sizin başınıza çöreklenip kalbinizi şeytaniyete çevirmeden tövbe edin. Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışın. İmamların içtihadında yürüyün. Kendinize bir mürşidi kamil bulun. Kendinize bir veli bulun. O velinin gidin, ondan ders alın. Onun sevgisiyle, onun muhabbetiyle Allah'ı ve Resulullah'ı sevin. Onun öğretisiyle Allah ve Resulünü sevin. Yoksa kurtuluşu bulmanız çok zor.